How, how you like that? You gon' like
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz üç tane Kai'Sa videosu çekeceğimi söylemiştim. Bir A D kritik, bir A P, bir de hibrit. Şimdi hibrit Kai'Sa'yı göstereceğim size. Takımımda çünkü arkadaşlar full A D var. Yani A P kasmam lazım ama full A P'de oynayamam. Bunlar tek yemez. O yüzden hibrit Kai'Sa kasacağım. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Yardımımıza edelim şakayı. Karşımızda Maokai support var. Bu da türedi birden. Bunlar ne oluyor kanka? Bu... Helal.
Alalım onu.
Rahatsızlık verecekler.
Bozma.
Yasuo'nun gelmesi lazım kuleye bırakıp. Aynen.
Amaçları Shaco'nun şeyleri de bozmak ya. Bu arada dalabilirsin ha. De kontrol yetenekleri yok ya.
Maokai W açtıysa, Galio Flash W atarsa.
Tamam, güzel.
Al işte oğlum, bu eşyalar ne yazıyor adam? İlk defa dereceli oynamış yeni eşyalar geldiğinde. Ve şu an yüksek elo'dayız ve bu benim takımımda. Klasik Adroit diyebilir miyiz buna? Yine deneyenler, fitleyenler onun takımına mı geldi? Hızlıca ittirelim şuraya arkadaşlar. Şöyle bir iki level olalım.
Oha, bunun canı niye böyle la? Allah, kaç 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 kaç. Şu fideler çok iğrenç ya.
Bu Maokai Samira ile çok iyi oluyor. Sadece tek olayı C C ya. Totem atmış gibi yaptım.
Hı hı.
Fake totem. Jungle gelmeyecek. Bunlar diyecek artık orası görüşülecek. Gerçeğini attı bunu.
Ama bunu bunu tank gözüyle bakmayız Maokai'ye. Şu an tank falan değil bu.
Yok yok, full A P oynayacak zaten. Yavaş oynayacağız burada. Zaten biz güçlenen ikili oynuyoruz arkadaşlar. Hiç acele etmemize gerek yok. Maokai'yi çalılara getirtmemek için sürekli pushluyorum bu arada. Yani asıl olayı çalılara filesi Maokai'nin burada ama yaptırtmıyoruz onu.
Dürtmeye oynuyor.
Ufak ufak vuruyorum. Bunun dürttüğü dürtmek mi kanka? Şuna bak. altmış vuruyor. Canını alıp W bassa yüz vuracak. Hep işte bir şeyler görüyorlar sezon arasında. Heves ediyorlar çocuklar. Bu arada bomba videolar var arkadaşlar. Yani Eray'la bir deneme yaptık. Harika videolar sizleri bekliyor.
Aynen.
Ee, flash yok.
Ben aa ama iki tane heal'ları var ki.
Kaydı flash yok.
İki tane heal'ları var adamların.
Ee, biriniz gitti.
Şöyle.
Flash yok. Eray vur.
iki, bir.
Helal. Yedim bilerek. Yemese miydim?
Yok, yedi.
Oh, pushlayalım.
İki.
Hemen pushlayalım şimdi arkadaşlar. Bu arada hibrit Kai'Sa'da Nashor tercih edeceğiz. Guinsoo tercih edeceğiz. Onları da belir... Oo!
Ay <laughs> büyük para.
Deli oldum, flash'a basacağım şimdi. Ha, büyük farmı alamıyoruz arkadaşlar. Hiç onun muhabbetini artık yapmayalım bu kanalda ya. Olmuyor. Olmuyor. Eray, ben de isterdim büyük farmları almayı.
Ben, evet, ben de isterdim ama.
<laughs> Sen daha çok isterdin büyük ihtimal benden.
Evet.
Bu arada Kraken alacağız arkadaşlar. Kraken'in üzerine build'imizi çıkacağız. Kraken zaten şart. Karşıda hero'lara bak. Ayı gibi hero'lar. Bu da şey olacak zaten. Ölmeyen Kayn'den olacak. O yüzden Kraken şart. Kraken, Guinsoo, Nashor çıkıyoruz arkadaşlar. Gerisi reklamlardan sonra.
Tam burada reklam çıkıyormuş değil mi izleyici izlerken böyle tak diye.
Aga be, keşke.
Ah, reklam basayım ben.
Keşke. Bunu ayarlayabilsem.
Dakika kaçmış? beş. Dakika beşe reklam bas. Dakika beşe reklam bas. Tamam, kodladım. Öyle yükle.
Aa!
O çalda bir şeyler ter... Oğlum bir Q atıyor, tüm hızım kesiliyor kanka bak. İğrenç çar ya. Gülüyorsun oğlum.
Neyse ki e, E'mi Caner koyma buraya lütfen.
Öyle yükle.
Aa! E gelir gelmez bastım bu arada, yemedi ama.
Güzel. Vallahi bizim için hava hoş arkadaşlar şu an. Biz zaten farmla güçlenen bir ikili oynuyoruz. Ay öldürüyordu. Ölün artık. Helal.
Aa, bende kim kaldı?
Fark eder mi kardeşim?
Yok mu W? Yok mu W?
Yok ki W yok.
Ah.
Harbiden yok.
Ha, kimler geldi?
altı level. <laughs> Adam yürüyemedi lan. Bu arada yüksek elde şu an asıl hesaplarımızdayız arkadaşlar. Kaldıysa dive, kaldıysa dive, kaldıysa dive, kaldıysa dive.
Hayır, daima yok.
Kalmamış. Kalmamış zaten. Dur, YouTube mesaj gelmiş. <laughs> Ne oldu lan az önce? Abi diyor ki şu anda diyor izleyenler diyor abone olmayı unutan on yedi kişi varmış videoyu izleyip de.
on yedi. Kim onlar?
on yedi kişi abone değil. Kanka o kadarını göremiyorum. Şu an on yedi kişi abone değilmiş bu videoyu tam şu dakikada izleyen on yedi kişi.
Ha, özele girmiyor.
Lan.
Bu nasıl bir ward lan? Şaka ward'u işte Q atacakken. Galio'ya gel. Galio'ya gel. Galio'ya gelme.
Gel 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 gel.
Yasuo koy oğlum ortunu.
Aa, Adro bak ne var burada.
Yine de yedi lan W.
Koş hadi.
Şaka gel lan ejder alam.
Tamam.
Ops, Ezreal'dan güzel bir ulti. Mükemmel bir atış. Em gel. Eray, Eray. Yükle. Gideyim mi?
Git. Git.
W yok.
Gideydin iyiydi.
W yok Eray. Şako'ya rahat ejder aldırmak için de hepsi. Helal bize ya. Takım için nasıl fedakarlıklar yapıyoruz böyle.
Hadi koş be. Aa, aa bir de görseler.
Ah. Oğlum Wave'de ne güzel bize geliyor. Ne dondururum bunu ben var ya. Dondurmayayım lan. Niye dondurmayayım biliyor musun? Çalıları alır dondurursam. Maokai'yi çalılardan uzak tutmam lazım. Yükle Eray.
Oğlum yok. <laughs> Bir sor bakayım yüklemeden önce.
Kanka kendini asla basma.
<laughs>
Yüklemeyi sadece bende kullan.
Kardeşim yetenek atıyorlar bana da. Bak mesela bunu da E atmayayım mı kendime? Aa.
Dojlayacağım moruk. Kökle Eray.
Yükledim.
Önüne geçiyor. Maokai yese uçacağım biliyor. Bu ne oğlum, iki yüz elli beş vurdu lan.
E full ve A P kası.
Gideceğim de yemiyor.
Bak şimdi bak çok tatlı, bak çok tatlı bak.
Bastım.
Lan çok hasar ver.
Lan <laughs> kendine verdi Pix'i.
Kanka de, Fide buradan.
Heyecanlanma bak.
Bak, bak ben buradayım kanka.
Sakin kalacaksın Eray.
Fide buradan patladı. <laughs> Üstüme geldi.
Öyle o atlıyor bir yerden sonra.
<laughs>
Tam ace yok.
Aynen.
W'un gelince söyle. Kökle.
Al. Kökledim. Ah.
Wave içeceğim ya. Base atacağım, o yüzden köklettim. Ha, plate düşüyor Eray. Güzel.
Ya gel be oğlum.
Bak adama vurmadığım için kule bende değil. Oha kule bende. Minyon bitmiş Eray.
Neyse ki, neyse ki W atabildim Ezreal'da, hayatım kurtuldu.
Hiç risk yok. Flash'ı koyar giderim.
İki tane totem. Oh gel.
Bastım base'e kanka. Bastım base'e dayı. Kanka o kaç. Öldün.
Tamam çık çık.
Ona totemi istersen o kadar.
Çok çok sev, çok istedim ama olmadı.
Ee, öyle kafana vururlar.
Lan ya bunun flash'ı varmış. Neyse flash'ı bitti.
Şako gel lan, baitleyeyim Şako. Fena baitlerim bak.
Keser bu arada.
Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Bait'e bak ya.
Oğlum sen baiter mısın lan? Bu nasıl bir bait?
Hadi eyvallah chat. Furko flash at.
Baiter seni.
Flash yok. Devam. Bait dedik adama. İkinci ev fulluyoruz bu arada arkadaşlar. Double değil. Dalmayın. Hibrit build. Bir wave geldi araya. Bunu da ittirmemiz lazım. Değilmiş lan aslında. Aynen ben gidiyorum.
O ne güzel base atıyor.
Çok güzel ya. Gerçekten güzel yani hani. Allah harita işini biliyor ne.
Beğendim.
Oğlum top lane otoban olmuş kanka bizim. Kararma çok güçlü. Kararmayla bir sürü video gelecek arkadaşlar. Lucian, Jhin, Senna hepsine yakın zamanda sizlerle. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri tümü yapın. Nasıl Ezreal'ı kesiyorum, oynat bakalım. Kesemedim. Orada havalar nasıl? Güzel. Güzel.
Vallahi yasaya üç kill aldırttım işte. Base atıyorum.
Ben de Ezreal'ı keseceğim şimdi.
Aa, İlan insanı yere.
Vallahi ultiyi gördüm söylemedim.
<laughs> Oğlum ben ne bileyim savaştan çıktım.
Dedim kör değildir herhalde Eray.
Base atıyorum canım yüz elli. <laughs> Neyse hadi iyisin. İmparatorun fermanı bitti. Oy. Oha! Oo! Ne güzel vurdun öyle sen.
Adamı öperler kardeşim. Bunu keser miyim ben?
Kesersin.
Kesemem.
Evet.
Oğlum niye baitliyorsun beni manyak?
Bakalım cidden kesebileceğine inanıyor mu dedim.
Yiyecek misin bait'e?
Aynen.
Hemen Guinsoo'yu hayal et, bir de buff aldı. Oho man. Eray.
Şu base'e bak be.
Baitledim Eray. Yükle Eray. Ne baitti be Eray?
Baiter kralı.
Johnny.
Bait droid.
Harbiden he. Bait videosu oldu bu. Ezreal dive'ladık. Dive droid.
Dive droid hadi.
Kuleyi alalım. Ne bu lan? Bir şey geldi buradan.
Lan oha. Yan vadiden mi geldi oğlum?
Bir şey gördüm kanka.
<laughs>
Ya chat değişti ya. Oo. Bak hissetmişim. Ejder gitmiş. Kane geliyor.
Aman be ya, Kane'i keseriz.
Lan direkt içime.
Eray hız var mı?
Şimdi geldi.
Eray yavaş oynayacağız.
Yok aga, e yok.
Aa! Ulan ultim on bir saniye değil de olsaydı. Of Eray adamlar sana. Mokoko yaptı.
E. Hadi Şako.
Şaka bir kill alamaz oradan. Ama Yasuo.
Yoksa üçünü de alacak.
Ambulansı arayın ama benim için değil dedi adeta. Hidrit bıçağının resmi değişmiş lan.
Oğlum. Kuzenin de öyle. Kuzen'e bak.
Luden ne olmuş? Büyücü. Oha!
Biraz daha böyle garip olmuş.
Manyak olmuş. Çok şekil olmuş lan.
Yani o kadar da şekil değil ha.
Ben, ben beğendim. Şimdi arkadaşlar Aatrox yukarıdan neşterle kan alıyor bizim çocuktan. O yüzden biz bir yukarı bakalım. Eray Bey geliyor musunuz efendim şu anda?
Efendim geliyorum ama e, sizin celladınız olmadığı için efendim biraz sikinti olabilir.
Teşekkür ederim. İhtiyacım yok Eray Bey. Yükleyin Eray Bey.
Yalnız efendim bu neden bu kadar fazla vuruyor?
Fiora niye kili çaldı Eray Bey? Bir daha yardım etmeyeceğim Fiora'ya.
Adroit, ay, e, Adroit Bey bu bana bayağı vuruyor.
Bak senin gitmen lazım artık. Abim benim. Bu eloya çıkmışsın. Bunu bilmen lazım. Bak biz buradayız. Artık git. Zorla oyun öğretiyoruz ya insanlara vallahi. Kuleyi almamız lazım. Eray bitir. Kuleyi bitir.
Kız gelsin be ya, ne olacak?
Kanka ultin kaç saniye senin? on dört saniye galiba ultisi. Kanka çık.
Adro dalabiliriz.
Hayır. Ben kaçıyorum dayım.
Yapabiliriz Adro.
Kendine iyi bak. Öpüyorum. Şimdi hemen Nashor. Hemen Nashor'a gidiyoruz arkadaşlar. Nashor zaten tek eşyada bizim şeyimizi fullüyor. A P'mizi fullüyor. W'muzu geliştirtiyor. Nashor'dan sonra Hayalet Dansçı gideceğiz arkadaşlar. Hayaletten sonra da ben ortaya karışık yapacağım size. Oy. Oy. Uz.
Oraya Kefelon.
Kanka Kayn gelmiş, yükle.
Allah ne oluyor lan? Eee okey.
Evet kanka. Yani. Ulan Kayn de çok güçlüymüş bu metada.
O Q'ların gidişatı ne güzel.
İyi dalga geçtim, tek atacak late'de bize.
Tek atmıyor kanka çar. Ölümsüzlüğüyle ünlü.
Ölmüyor yani. Tek atacak dediğim. Oğlum takım oynasanıza.
Ay. Hayır. Çok vuruyor.
Kanka bunlar oynamıyor. Ben bir daha daha da takım için hiçbir fedakarlığı yapmam. Eray gelme de ben burayı şimdi pente. Base atma, base atma, atma, atma.
Base atıyor oraya.
Geldim. Kuleyi tutacağız Eray.
Baitli mi? Baitli mi?
Eray oradan geçilmez ama.
Bak sen bu bait'i bilmezsin.
Yükle Eray madem bait.
Yükledim. Ay gagalar ölüyor Adro.
Eray beni öldürttün. Beni mi baitliyorsun anlamıyorum ki. E'ni basmadın. W'nu basmadın.
E, W yoktu zaten.
E'ni niye basmadın?
Bastım.
Ultin?
Neden? Ultim yeni geldi.
İnandım inandım.
İnan, inan.
İnandım.
İnanman lazım.
Abi bizi baitliyor çocuk bak. Ama yine öldüm mü iki defa üst üste öldüm ya. Bu hastalığı ne zaman yeneceğiz acaba? Öldük mü iki kere gidiyoruz abi hep. Oha oha. Oha! Ölmüyor. Öldü. Eray lütfen beni baitleme. Bu maç zor.
Adro.
Hı.
Dal.
Hmm, dağılarım. Ejder gidiyor. Gel keseceğiz hepsini Eray. Korkma sakın. Oyala git oyala git oyala. Ama N W'nu harcamadan oyala.
Aa yeter.
Öldün lan. Oğlum ölüyorsun.
<laughs> Adro. Öldüm cidden öldüm. <laughs> Ben gidiyorum.
Ölme dedik çocuğa. Baitle dedik. Yine öldü.
Oğlum buraya mı?
Gel yükle var. E ver falan. Şunları kesin. Evet çık de alalım.
Nasıl red alayım da ben.
Canın da olsun.
Aynen. Bir base atıp gelip fena bu.
Kane'i keselim. Gel gel. E, ooo kule bedava.
Yukarıdan vadi açıldı ha.
Bir şey olmaz. Helal.
Ne havli ya. Yok oldum. Aa dur çık çık çık. Kaçabileceğim mi? Yok. Kaçamayacağım aga be. Üzücü. Sen hiç arkana bile bakma Adro. Dümdüz yürü. <laughs> Yani Yasuo Yasuo seni satar önde.
Kaçamayacaksın diyordun. Kapak. Kapak.
Ya
Kapak. Gel yukarı yukarı gel. Oğlum bir ve iki ölmüş bizim çocuklar. Gel gel. Allah'ım niye top lane'in kötüsü geliyor ya? Bak ben geliyorum, Yasuo da beni takip ediyor. Oğlum sal artık beni bir.
takipçiyse hani takip ediyor ya, anladın mı espri?
Sen gelmezsen beni çok kötü takip edecekler.
Geliyorum da şimdi geldim.
Tamam. Orada şakan çok kötüydü kanka. Mümkün oldukça yapma. Adam takipçinse dedi ya.
<laughs>
Takipçinse ne ya? Nihan anladı. Gel.
Aynen.
Eray yüklemeye hazır mısın?
Kanka üç saniye var ama. Neyse yine de yüklerim hadi.
Aa, çıkma şu an. Ultim beş, ultim beş, ultim beş.
Ay Adro.
Ölüyoruz.
Hayır var bunu.
Maokai süründürüyor bizim takıma. Lan.
Öldürdü.
Kill aldı Maokai. Gel gel şunu kıralım.
<laughs>
Ezreal dört dört olmuş. Nasıl olur Eray?
Kanka çok bedava kill aldı.
Ay. Kane geliyor. Yoksa var ya ben bunlara öyle bir şaka yapardım ki.
Ezreal'ı bizim
Nashor bitmiş.
Ez...
Gidelim base'e. Bu base'imi bozacak benim. Aa bozamadı. Za ezik minyon seni.
Bozamadım abi.
Hayalet dansçı alacağız şimdi.
Ama hızını bozdu.
Bufflandı bir daha hayalet dansçı. Geliyorum.
Geliyorum. Beri.
Eray gel yükle.
Ad- Aha. Şurada Adro.
Aa hayır hayır. Oo!
Allah nasıl koşuyor tiplere.
Oğlum çok güçlü bu.
<laughs> Adro bak.
Hayır ben yemem.
Lan Yasuo uyan uyan. <laughs> Ay.
Eray ölme. Bu ne lan? Ay çok tatlı. Gel bakayım buraya. Hoş. Eray dalacağım ama daha değil. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Ben de.
Ya! Pideler ne iğrenç bir şey ya.
Neredesin?
Öldüm öldüm ben.
Allah rahmet eylesin, iyi bilirim.
Seni de iyi bilirdik.
Ben kayıtladım, bay bay.
Helal lan.
Yavaş oynayacağım Yasuo.
Ulan Yasuo hayatını kurtardı Adro.
<laughs>
Helal lan.
Allah kurtarsın. Helal.
Helal lan Adro. Sen bu oyunu, sen var ya bu oyunu bitirmişsin.
Baron alalım, baron alalım. Maç bitmez.
Üstüne Challenger üstü böyle bir küme kurmuşsun. Orada da birinci olmuşsun A D K'ler arasında. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Derim.
Maç bitmeyecek bak. Maç Drake'i, Drake'i, Drake, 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 Drake.
Direkt alalım.
Oh, Caner dur lan, burnum kaşınıyor.
Sen.
Ezreal ulti atıp base'imi bozarsa ardından gelip beni keserlerse maçı kaybediyorsunuz.
Öyle bir şey olmayacak ama.
Olmadı helal. Şimdi arkadaşlar son item ne alıyoruz? Herkesin aklındaki soru. Arkadaşlar Rabadon doğru cevap. Hem takımımız full A D, A P hasarımız yok. Hem de bu hibrit build arkadaşlar. Asıl olayımız pasifimizi çok patlatarak çalışıyor. Pasifimiz de A P'den patladığı için o yüzden Rabadon'la bu build'i bitireceğiz. Şu an hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Daha fazla saldırı hızı olsun, A D olsun. O yüzden Rabadon'la bitiririz build'i. Shaco da artıkları alsın oradan. Gel.
Yalnız ne iğrenç bir şey ya şu makayı. Çalıları sürekli şey atıyor kanka. Dal Adro.
Oynamamız lazım.
Aha.
Kayta bak, kayta bak.
Kayıt mekanik. Helal be.
Ups.
Oy.
Ups. <laughs> Fideyi de dojladık.
Oy. Bu Kai'Sa ne ya? Eyvah. Evet. Çok gaza getirince böyle oluyormuş demek.
Oğlum çok gaza getirdin senin hatan. Tamamen senin hatan.
Ne?
Başka hiçbir şey değil bu. Aa, öldünüz.
Ulan adamı kurtarmış ya.
Kim geliyor? Aatrox doğmuş kanka.
Aatrox.
Hiçbir şey olsun.
Miydi kız?
Haşladı şimdi. Yasuo'ya yardım lazım. Aga, bana gazı verirsen olacaklardan sorumlu değilim. Kaç. Kaç, arkana bakma. Öldün. Flash W. Aga bana gaz vermeyeceksin aga.
Yani.
Bana gaz vermeyeceksin kanka. Kötü biter. Adamlar baron aldı çünkü biz ejdere gittik. Biz barona gitsek biz baronu alacaktık.
Koş. Double at. Ya, rezalet. O ne biçim?
Gidemem şu an ya.
Oy.
Almıyorlarmış. Ölüyorum. Eray. dört yüz vurdu.
Ne oldu?
dört yüz vurdu hayvan. Baron niye almadı bunlar? Yetişiriz diye. Aatrox'u kesersek free baron.
Ama. Hemen Adro koş.
Lan Shaco ölüyor.
Blue var burada. Gel Blue alalım.
Eray bizim Fiora'ya yardım etmemiz lazım. Gel.
Hadi dal Adro.
Fiora oynayacak mı kanka? Senin için geldiydik biz ama. Keşke gelmeseydik.
Ya bak o yüzden totem. Oy.
Yasuo geliyor. Aa bu kim?
Aa, Ezreal onu bitirmiş. Aha.
Ya öldüm ben. <laughs> Makey ne iğrenç ya.
Heal attı. Maokai no heal. Nereye oynuyorum ben?
Adro canım yok benim ha. Ne iğrenç bir çar. Aga.
Baron niye almıyoruz? Benim komut vermemi bekliyorlar Baron'a dalmak için. Dalın oğlum. Tamam abi. Çıkın oğlum. Tamam abi. Çoko çaldırmaz inşallah ya. Ama eridi ki Baron. Nereye çaldırıyor?
Oğlum iki saniyede baron aldık lan.
Eray hız ver.
Yok. Geldi.
B'ye basalım ya. Bir B'ye basalım. Hemen Rabadon'a başlayalım arkadaşlar. Bir de A P karışımı içiyoruz bu build'de, unutmayın. Yani A D olarak Kraken'i, Hayalet Dansçı'yı kullanacağız arkadaşlar. A P olarak hatta Guinsoo da artık A P değil, A P vermiyor. Hani A D olarak bu üçünü, A P olarak da Nashor'la Rabadon'u kullanıyoruz Hybrid Kai'Sa build'inde. Yani daha iyi build'ler olabilir. Deneyeceğim zaten daha. Daha sezon yeni başladı. Yani hiçbir şey netleşmedi arkadaşlar daha. Build'ler bile yavaş yavaş oturuyor. O yüzden netleştikçe de bulduğum şeyleri sizlerle paylaş. Kanka ultime bastım.
Maşallah.
Nereye gittim ben? Ultiye bastım, gidemedim. Olduğum yerde kaldım. Ben normalde şu tarafa ulti bastım.
Olmuş olabilir.
Buraya atlaması lazımdı Kai'Sa'nın. Tam o an bir şey oldu.
Ya alabilir.
Çara atlayamadı çar. Anlamadım tam yani.
Anla ki, anla ki N P, N P.
Neyse üçüncü direkmiş.
<clears throat>
Sıkıntı yok. Çalacağım ya. Çalarsın bu direki. Sen bu direki çal, videonun içine dört yüz R P koyayım.
Galyon.
Çalamadı. Büyü direnci kasmıyorlar bir de. O yüzden kaybediyorlar. Bak benim ne olduğumu anlamıyorlar çünkü. Lan bu A D'den mi vuruyor, A P neyinden vuruyor lan bu?
Red, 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 red.
Moruk bak Kai'Sa ne? A D C.
Allah Allah Allah.
Eray yükle. Tank eriten geldi. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim ki. Bitkinliğim var ki. Kiting. Kiting. Kiting.
Aman Adro.
Eray E W'm var mı?
Heh. Şu an var.
Kanka bas demedim oğlum. Var mı dedim.
Var, var olunca basmam gerekiyor biliyorsun.
Bas Eray.
Oğlum. Daha hızlı. Uy ne güzel vurdu. Allah.
Doğuyorlar kanka. Çıkmalıyız. Blue'larını alalım. Çok vuramıyorum daha da. Rabadon'a beş yüz gold lazımmış ya. Çok var daha Eray.
Aha. Oğlum T P gelmiş lan.
Nereye? Galio geliyor Eray.
Arkamdan galiba Aatrox da çıktı.
Aatrox da geliyor. Ama biz kaçtık ama.
İkisi de T P at.
Eray kır. Tamam. Eray buraya. Eray.
Allah. Adroit.
Kaçıyorum. Çıkın oğlum, manyak mısınız ya? Niye dalıyorlar Eray? İyi, kapatamazlar oyunu. Va- Wave yok hiç, tapta var wave de.
Topu sen itersin.
Onlar kötü oynuyor Eray. Aradan Kane'i nasıl ayıkladım?
Aman aman.
Ah ulan.
Hepsi da iç içeydi kanka.
İç içeler kanka.
Aa, aa, base'leri bas.
O da biliyor oğlum. Aha. Ulan görüyormuş da dalsa keserdi beni.
Aynen.
<laughs> Eray üç yüz golda ihtiyacımız var bizim. Celladı Allah Yasuo'nun çekmesi lazım veya Shaco'nun veya Fiora'nın. Yüksek elo gayet çekişmeli. Sevdiğiniz tarzdan bir maç.
Kefaret yok ya.
Şimdi savaşacağız. Bak tam hemen savaş. Şimdi. Şimdi savaşmak zorundayız. Şimdi savaşacağız. İyi. Adam sıraya dizdi bizi.
Of.
Kanka ölüyorum.
Aynen.
Baron'a başlayalım. Dağı verip Baron'u alalım. Takım mantıklı olan hiçbir şeye yanaşmıyor ama galiba.
Git git sen gel, sen git ben geliyorum.
İyi, Fiora gördü. Tamam. Bu Word arkadaşlar bu arada. Bu bayağı Word. Hatta daha yetişemeyiz. Yok yetişemeyiz. Gel mi de şimdi maçı... Kanka şunları Aatrox'tan ayrı. Aatrox'tan ayrılar. Şuna şuna bir şey atın şuna.
Alabilirsin. W at.
Yok üç iki bir.
Aga be. Sağ ejderi var.
Taptan taptan tapa gel tapa gel tapa gel. Oha. Aygırlar geliyor. Eray senin ölmemen lazım. Karışım içmem lazım.
Bota da gidebiliriz.
Tamam ben bota gideceğim karışım içmem. Red'i alıp bottayım. Gel Eray bota.
Geliyorlar Ada, çık çık. Birini yok kesebiliriz ama.
Şu an burası ideal de almak için. Ama Maokai W atarsa ben ölüyorum.
Ama flash W at.
Mikael'in yok. Tamam. E'sini aldım Galio'nun. Bizim önde duran adamımız yok. Biz ondan kaybediyoruz. Karşıda üç tane var.
Evet. Var da. Aha.
Girmedim içeri.
Ha, kesti.
Eray oyna.
Ben öldüm ya.
Yat lan!
Bitir lan. <laughs> Ben de bitir lan derim.
Ne kayıtlıyoruz be?
Challenger orada hayvan gibi.
Ha?
Ya abi sen var ya bak şimdi sen ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Şimdi bir tane küme var, Challenger kümesi. Onun üstünde Challenger S Plus diye bir küme var.
<laughs> Oraya mı koyuyoruz beni?
Şimdi seni oraya alıyoruz.
<laughs>
Ama onları oradaki şeylerde şey var böyle. E, rollere göre ayrılıyor.
Ne var?
Destek, A D C, mid, jungle, solo diye. Seni A D carry olarak birinci sıraya koyuyoruz. Sonra keyfimize bakıyoruz.
Ö- öyle mi oldu yeni sezonda? Öyle mi olacak?
Evet, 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 evet öyle olacak. Ve en başta seni ayırmışlar.
Vay be. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Seni.
Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.